Sevgili kitap severler, Agatha Christie'nin Şahidin Gözleri romanından Arkası Yarın romanlarında tekrar birlikteyiz. yirmi birinci bölümde kalmıştık. Philip Durant kendisi için o gün diğer günlerden çok farklı olduğunu bilemezdi tabii. O günün yaşamının dönüm noktası olduğundan haberi bile yoktu. Sağlıklı ve neşeli uyanmıştı uykudan. Solgun yüz güneşi pencereden içeri süzülüyordu. Christie'nin getirdiği telefon mesajı neşesini daha da arttırdı. Karısı içeri kahvaltı tepsisiyle girdiğinde bu müjdeli haberi ona, ona da iletti. Tina çaya gelecekmiş, öyle mi? Tabii ya. Bugün onun izin günüydü değil mi? Mary dalgın görünüyordu. Ne oldu, neyin var Polly? Hiçbir şeyim yok. Mary kocasının rafadan yumurtasını kırdı. Kadının bu hareketi Philip'i öfkelendirmişti. Henüz ellerimi kullanabiliyorum Polly. Kolaylık olsun diye yapmıştım. Sen beni altı yaşında filan mı sanıyorsun? Mary şaşkın bakışlarla kocasını süzdü. Sonra birden Hester bugün dönüyormuş dedi. Ya öyle mi diyen Philip dalgındı. Aklına Tina ile yapacağı görüşme vardı. Onun ağzından nasıl laf alabileceğini planlamaya çalışıyordu. Sonra birden karısıyla göz göze geldi. Tanrı aşkına Polly, yoksa benim Hester'a aşık olduğumu filan mı sanıyorsun? Mary başını yana çevirdi. Her zaman onun ne kadar güzel ve hoş olduğunu söyler durursun. Öyle de Hester'ın vücudu düzgün, yüzü güzel. Bunu görmemek için kör olmak lazım. Sonra soğuk bir tonda ekledi. Ne yazık ki ben kimseyi baştan çıkarabilecek durumda değilim. Ama çıkarabilmeyi isterdim. Gülünç olma Polly, kıskanç olduğunu bilmiyordum. Sen zaten benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun ki. Philip karşılık vermek istediyse de bundan vazgeçti. O an karısını hiç ama hiç tanımadığını fark etmişti. Bunun şokunu yaşıyordu. Mary, ben senin yalnızca benim olmanı istiyorum. Yalnızca benim. Keşke dünyada sen ve benden başka hiç kimse olmasa. O zaman konuşacak şey bulamazdık Polly. Philip bunu sakin bir havada söylemişti ama aslında huzursuz olmuştu. Sanki birden gökyüzü kararmış, güneş bulutların ardında kaybolmuştu. Mary, evimize gidelim dedi. Philip, yalvarırım evimize gidelim. Çok yakında gideceğiz yavrum ama henüz değil. Durum yavaş yavaş açığa çıkmaya başladı. Sana bugün Tina'nın geleceğini söylemiştim ve karısının dikkatini başka bir yöne çekmek amacıyla da ekledi. Tina konusunda çok umutluyum. Ne gibi? Bence Tina bir şeyler biliyor. Yani cinayet hakkında mı? Evet. Nasıl bilebilir ki? O gece burada bile değildi. Acaba bana kalırsa sen o gece Tina'nın burada olduğunu biliyorsun. Bazen bazı küçük tuhaf şeylerin insanın çok yardımcı olabilmesi çok ilginç. Gündelikçi Bayan Nerekort var ya, hani şu uzun boylu, bana bir şeyler söyledi. Ne anlattı? Köydeki dedikodulardan bahsetti. Kadının biri, Ernie yok hayır Cyril adında bir oğluyla polise gitmiş. Sözde çocuk Bayan Argyl'in öldürüldüğü gece çevrede bir şeyler görmüş. Ne görmüş? Bayan Nericourt bu konuda fazla bir şey söyleyemedi. Daha o kadınla, o kadınla konuşma fırsatı bulamamış. Ama tahmin etmek pek zor olmasa gerek değil mi Polly? Oğlan o akşam evde değilmiş. Dolayısıyla dışarıda bir araba görmüş olmalı.
Bu durumda iki olasılık var. Ya Mikey'i ya da Tina'yı görmüş olmalı. Bana kalırsa bu kişi Tina'ydı. O akşam buraya gelmişti. Öyle olsaydı Tina söylerdi. Emin olamayız. Tina'nın bilip de bize söylemediği bir şey var. Diyelim ki Tina o akşam arabasıyla buraya geldi, eve girdi ve annesinin ölüsüyle karşılaştı. Bu olamaz mı? Sonra da hiç kimseye hiçbir şey söylemeden çıkıp gitti, öyle mi? Çok saçma. Belki de kendine göre bir nedeni vardı. Belki gördüğü ya da duyduğu bir şey yüzünden katilin kim olduğunu öğrendi. Jacko'yu hiçbir zaman sevmedi. Onu korumak isteyeceğini sanmam. Belki de Tina'nın kuşkulandığı Jacko değil de bir başkasından kuşkulanıyordu. Sonra Jacko tutuklanınca yanıldığını düşündü. Bu yüzden de polise o gece burada olmadığını söyledi. Sonradan ifadesini değiştirmek istememiş olması doğal. Ama şimdi durum farklı. Mary sabırsızlanmaya başlıyordu. Hayal görüyorsun Philip. Olayları kendince kurguluyorsun. Bu dediklerin doğru olamaz. Aksine bence gerçeğe çok yakın bir şey bunlar. Birazdan Tina'yı konuşturmaya çalışacak ve bildiklerini öğreneceğim. Tina'nın bir şey bildiğini sanmıyorum. Gerçekten de sen onun katilin kim olduğunu bildiğine inanıyor musun? O kadar değil. Bence bir şey gördü ya da duydu. Ben de o şeyin ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Tina istemezse konuşmaz. Bunu ben de biliyorum. Sır saklamakta üzerine yok. Küçük ifadesiz yüzü de bu konuda ona yardımcı oluyor. Ama o iyi bir yalancı değil. Yani senin gibi sakin yalan söyleyemiyor Mary. Bu durumda ben de yöntem olarak at tutsun yöntemini kullanacağım. Tahminimi Tina'ya yönelteceğim ve evet ya da hayır diye yanıt vermesini isteyeceğim. Sonra ne olacak biliyor musun? Üç şıktan biri ya evet diyecek, o zaman istediğimi almış olacağım. Veya hayır diyecek ki bu durumda Tina yalan söylemeyi beceremediği için doğruyu söyleyip söylemediğini anlayacağım. Üçüncü bir şık da o boş yüz, yüz ifadesiyle bana bakıp yanıt vermekten kaçınması. O zaman da Polly, ben de bunun aslında evet demek olduğunu anlayacağım. Ne dersin Mary? İyi bir yöntem değil mi? Bu yöntemle gerçeği bulacağımı sen de kabul etmelisin artık. Phil, vazgeç bütün bu olanlardan. Oluruna bırak. Nasıl olsa zamanla unutulup gidecek. Hayır, bu olayın çözüme kavuşturulması gerek. Aksi halde Hester kendini pencereden atacak. Christy de sinir krizleri geçirecek. Leo daha şimdiden köşesine çekildi. Ağzını bıçak açmıyor. Zavallı Gwenda'ya gelince o da Rodezya'da bir iş bulmuş, oraya gitmeye hazırlanıyor. Onlardan bize ne? Doğru, seni bizden başka kimse ilgilendirmiyor, öyle değil mi? Philip'in yüzü ciddi ve öfkeliydi. Mary şaşırmıştı. Kocasını daha önce hiç böyle görmemişti. Kocasına meydan okurcasına bakıp başkaları için niçin üzüleyim ki diye sordu. Tabii sen kimse için üzülmezsin değil mi?
Philip, sen ne demek istiyorsun? Philip hiddetle iç çekerek önündeki kahvaltı tepsisini kenara itti. Kaldır şunu, canım istemiyor. Ama Philip, Philip sabırsızlığını belirten bir işaret yaptı. Mary tepsiyi alıp odadan çıktı. Philip tekerlekli koltuğunu yazı masasına yaklaştırdı. Elinde kalemi pencereden dışarı bakmaya başladı. Birden içinde boğulur gibi bir sıkıntı hissetti. Daha az önce ne denli neşeli ve heyecanlıydı. Şimdi ise kendini tedirgin ve huzursuz hissediyordu. Sonra bir an toparlanır gibi oldu. Önüne aceleyle iki kağıt çekip dolduruncaya kadar yazdı. Sonra arkasına yaslanarak düşünmeye başladı. Evet, bu olabilirdi. Olabilirdi, akla yatkındı ama yine de tatmin olmuş sayılmazdı. Acaba doğru yolda mıydı? Bundan emin olamıyordu. Neden? Cinayetin nedenini bulamıyordu. Bu eksiklik her şeyi berbat ediyordu. Bir yerlerde gözünden kaçan bir ipucu, bir kanıt olmalıydı. Philip sabırsızlıkla iç çekti. Tina'nın gelmesini dört gözle bekliyordu ama daha çok vardı. Şu işi bir halledebilseler de kendi aralarında. Önemli olan yalnızca buydu. Gerçeği bir öğrenseler hepsi özgür olacaktı aslında. Bu boğucu kuşku ve umutsuzluk ortamından kurtulacaklardı. Birisi dışında hepsi kendi yaşamlarını dilediklerince yaşayabileceklerdi. Mary ile evlerine dönecek ve Philip düşünmekten vazgeçti. Coşkusunu yine kaybetmişti. İş çekerek kendi yine kendi sorunuyla yüzleşmeye girişti. Eve gitmek istemiyordu. Düzenli cilalı eşyaları, kolalı perdeleriyle pırıl pırıl parlayan evi geldi gözünün önüne. Evleri temiz, yepyeni pırıl pırıl parlayan kocaman bir kafesten farksızdı. Philip oraya döndüğünde yine o kafese, karısının onu kıskıvrak saran sevgisinden boğulmuş bir halde eli kolu bağlı, tekerlekli sandalyesinde yaşamak zorunda kalacaktı. Karısı. Philip düşünüyordu, sanki iki ayrı Mary vardı. Biri yani yeni evli oldukları günlerdeki sarı saçlı, mavi gözlü, nazik, çekingen Mary, aşık olduğu, şakalar yaptığı, takıldığı, saf saf kaşlarını çatıp onu anlamaya çalışan kız, sevgili polisi. Diğeri yani şimdi karşısında başka bir Mary vardı. Kaya kadar sert, katı yürekli, kocasını ihtirasla seven ama aslında sevmeyi bilmeyen, kendinden başka hiç kimseyi düşünmeyen Mary. Philip'e bile kendi malı için olduğu önem veriyordu. Genç adamın aklına birden Fransızca bir şiirin bir mısrası geldi. Venüs tout entre ese proetek. Yani burada Venüs avına dört elle sarılmıştı yazıyor. Ben de çok düzgün okuyamadım. Philip işte bu Mary'i sevmiyordu. O soğuk mavi gözlerin ardında bir yabancı gizliydi. Philip'in tanımadığı bir kadın. Philip kendi kendine gülmeye başladı. Evdekiler gibi onun da sinirleri bozulmaya başlamıştı. Kayınvalidesinin ona karısı hakkında söylediklerini anımsadı. New York'ta o küçük sarışın kız hakkında söylediklerini.
Küçük kız Bayan Argyll'in boynuna sarılmış, "Sizinle kalmak istiyorum, sizden asla ayrılmayacağım" demişti. Bu sevgi değil de neydi? Ya şimdi? Karısı o sevecen kıza hiç benzemiyordu. Bir insan çocukluktan kadınlığa geçerken bu kadar değişebilir miydi? Neden sanki biraz şefkat, biraz sevgi göstermek Mary'e bu kadar zor, hatta olanaksız görünüyordu? Hem de bu koşullarda. Philip bir an irkildi. Bu kadar basit olabilir miydi? Belki de sevgi değil çıkardı söz konusu olan bir oyun. Sonuna kadar vazgeçilmeyen bir rol. Göstermelik bir sevgi. Mary istediği bir şeyi elde etmek için her şeyi göze alabilir miydi acaba? Philip her şeyi yapabilir diye düşündü ve bu düşüncesinden utanç duydu. Philip kalemi öfkeyle fırlattı. Tekerlekli sandalyesini sürerek oturma odasından bitişikteki yatak odalarına geçti. Tuvalet masasının önüne geldi. Fırçayı alıp alnına düşen saçları geriye doğru taradı. Aynadaki yüz ona o kadar yabancı görünüyordu ki, kimim ben ve nereye gidiyorum diye düşündü. Daha önce hiç böyle şeyler düşünmemişti. Sandalyesini pencerenin önüne iterek dışarı baktı. Aşağıda temizliğe gelen gündelikçi kadınlar mutfak penceresinin önünde durmuş içeriden biriyle konuşuyorlardı. Kadınların sesleri yukarı Philip'e kadar geliyordu. Philip'in gözleri irileşti. Büyülenmiş gibi kala kalmıştı orada. Bu dalgınlıktan bitişik odadan gelen bir sesle uyandı. Hemen tekerlekli sandalyeyle ara kapıya gitti. Gwenda Vaughan yazı masasının başında duruyordu. Tekerlekli sandalyenin sesini duyunca başını çevirdi. Philip genç kadının sabah güneşinin vurduğu güzel yüzündeki yorgun ve bitik ifadeyi görünce şaşırdı. "Merhaba Gwenda." "Merhaba Philip. Leo okursunuz diye yeni News gazetesini gönderdi." "Teşekkürler." Gwenda çevresine bakarak "Güzel bir oda" dedi. "Daha önce hiç buraya girmemiştim. Kral dairelerine benziyor, değil mi? Her şeyden ve herkesten uzak, özürlüler ve balayı çiftleri için ideal." Philip bu son iki sözcüğü söylediği için çok pişman oldu ama ağzından çıkmıştı bir kere. Gwenda'nın da yüzü hüzünle buruştu. "Gidip işlerime bakayım. Gwenda, sen harika bir sekretersin." "Son günlerde değilim. Durmadan yanlış yapıyorum." "Hepimiz gibi" diyen Philip çekinerek, "Leo ile ne zaman evleniyorsunuz?" diye sordu. "Bu gidişle hiçbir zaman. Çok büyük bir hata yaparsınız. Leo evlenmemizin cinayet davası açısından aleyhimize olabileceğini düşünüyor." Genç kadının sesi acı doluydu. "Boş verin bunları Gwenda. Yaşam bazı riskleri göze almak da gerekir." "Ben her riski göze almaya hazırım aslında. Riskten kaçan biri de değilim. Mutluluğum için kumar oynamaktan da kaçınmam ama Leo, evet Leo, Leo sanırım şimdiye dek hep olduğu gibi Bayan Argyll'in kocası olarak ölecek." Genç kadının gözlerindeki öfke ve acı Philip'i şaşırtmıştı. "Rachel keşke yaşasaydı. O hala burada, aramızda" diye ekledi Gwenda. "Burada, bu evde, her an ve her dakika."
Tina arabasını mezarlık duvarının hemen kenarındaki çayıra park etti. Getirdiği çiçekleri sarılı oldukları kağıttan özenle çıkardı ve mezarlığın kapısından girerek ana yolu izledi. Yeni mezarlığı hiç sevmiyordu. Keşke Bayan Argylle'i kilisenin yanındaki eski mezarlığa gömselerdi diye düşündü. Eski zamanların huzuru vardı sanki orada. Yosunlarla kaplanmış taşlar ve porsuk ağaçları. Oysa bu yeni mezarlık düzenli, aydınlık yolları ve renk renk çiçek tarlaları, tarları ile mezarlıktan çok parka benziyordu. Bayan Argylle'in mezarı çok bakımlıydı. Dörtgen biçimde bir mermerin ortasına granitten küçük parçalar yerleştirilmişti. Baş tarafında yine granitten bir haç yükseliyordu. Tina elinde tuttuğu karanfillerle eğilerek taşın üstündeki yazıtı okudu. Rachel Louise Argyll'in anısına, hemen altında da çocukları büyüyecek ve onu daima şükranla anacak. Tina hemen arkasında ayak sesleri duyarak doğruldu, başını çevirdi ve şaşkınlık içinde Mike diye haykırdı. Arabanı gördüm, seni izledim. Zaten ben de buraya geliyordum. Buraya mı geliyordun? Neden? Bilmem, belki de veda etmek için. Veda mı? Ona mı? Mike başını sallayarak onayladı. Evet, sana söz ettiğim petrol şirketindeki işi kabul ettim. Üç hafta içinde de gidiyorum. Bundan önce de buraya anneme veda etmeye geldin, öyle mi? Evet, belki de ona teşekkür etmek ve üzgün olduğumu söylemek istedim. Öyle mi? Neden üzgünsün Mikey? Eğer ima etmek istediğin buysa onu öldürdüğüm için özür dilemeye gelmedim. Annemi benim öldürdüğümü mü sanıyorsun değil mi Tina? Emin değilim. Asla da emin olamayacaksın değil mi? Onu öldürmediğimi söylememin de bir yararı olmayacak. Peki neden üzgünsün? Niçin özür dileyeceksin? Benim için çok şey yaptı. Bense karşılığını veremedim ona. Bir kez olsun teşekkür edemedim. Onun her hareketi beni kızdırdı. Ondan tatlı bir sözü, sevgi dolu bir bakışı bile esirgedim. Çok pişmanım. Keşke yapmasaydım. Ondan nefret etmekten ne zaman vazgeçtin Mikey? Öldükten sonra mı? Evet, evet öyle sanıyorum. Nefret ettiğin annem değildi değil mi? Hayır değildi. Sen haklıydın. Ben asıl öz annemden nefret ediyormuşum. Çünkü onu seviyordum ve benim için kılını bile kıpırdatmıyordu. Sanırım artık ona da kızmıyorsun değil mi? Hayır kızmıyorum. Belki elinden başka türlü davranmak gelmiyordu. İnsan doğarken karakteri de şekilleniyor. O neşeli, hayat dolu bir kadındı. Erkeklere ve içkiye düşkündü. İstediğinde çocuklarına çok da iyi davrandığı olurdu. Her şeye rağmen başkalarının çocuklarına dokunmasına, bir fiske vurmasına bile izin vermezdi. Evet, beni sevmiyordu. Ne yapabilirim ki? Yıllar boyu bu gerçeği kabul etmedim. Ne değişti ki? Artık her şeyi olduğu gibi kabul etmenin zamanı geldi ve kabul ediyorum. Mike ellerini Tina'ya uzattı. Şu karanfillerden birini bana verir misin Tina? Çiçeği aldı, eğilerek mezar taşının üstüne, yazıtın hemen altına koydu.
İşte böyle anneciğim, iyi bir evlat olamadım ama sanırım sen de bana karşı pek akıllı bir anne gibi davranmadın. Buna rağmen her zaman hem sevecen hem de çok iyiydin. Bana karşı her zaman iyi niyetliydin, bağışla beni dedi. Sonra Tina'ya döndü. Nasıl buldun özrümü diye sordu. Bence yeterli. Tina da eğilerek karanfilleri taşın üstüne bıraktı. Buraya sık sık gelip çiçek getiriyor musun? Yılda bir kez geliyorum sevgili küçük Tina. Mezarlığın yolunda birlikte yürümeye başladılar. Mikey, Tina annemi ben öldürmedim dedi. Yemin ederim ben yapmadım. Bana inanmanı istiyorum. O gece ben oradaydım Mikey. Mikey hızla genç kıza döndü. Ne, orada güneş burnunda mıydın? Evet, iş değiştirmek istiyordum. Babamla annemin fikirlerini almaya gelmiştim. Peki sonra? Genç kızın sustuğunu gören Mikey onun kolunu yakalayarak sarstı. Haydi Tina söyle, daha sonra anlat bana. Şimdiye kadar bundan kimseye söz etmedim. Haydi anlat. Arabayla geldim ama arabayı bahçe kapısının önüne bırakmadım. Biliyorsun biraz geride arabaların kolayca dönebildikleri bir boşluk var. Mikey başını salladı. Arabadan inip eve doğru yürümeye başladım. Ne söyleyeceğimi düşünüyordum. Annemle konuşmanın bazen ne kadar zor olduğunu sen de bilirsin. Yani her konuda muhakkak bir fikri vardı. Ona olayı en açık şekliyle anlatabilmem gerekiyordu. Böyle düşüne düşüne ev araba arasında gidip geldim. Mikey merakla o sırada saat kaçtı diye sordu. Bilmiyorum, anımsamıyorum. Ben de pek zaman kavramı yoktur. Mikey güldü. Doğru, sen daima sonsuz bir tatildeymişçesine davranırsın. Tina, ağaçların altındaydım, ağır ağır yürüyordum diye anlatmayı sürdürdü. Mikey genç kızın yüzüne sevgiyle bakarak tıpkı kedi gibi dedi. İşte o zaman duydum onları. Ne duydun? İki kişi fısıldaşıyordu. Sonra Mikey kasılıp kalmıştı. Ne konuşuyorlardı? Dediler ki yani biri dedi ki yedi ile yedi buçuk arasında tam o sırada sakın saati unutup her şeyi berbat etme. İkinci ses de bana güven, hiç merak etme dedi. Sonra yine birinci ses ondan sonra her şey mükemmel olacak sevgilim diye ekledi. Kısa bir sessizlik oldu. Bir süre Tina da Mikey de konuşmadılar. Neden sonra Mikey peki bunu neden şimdiye kadar sakladın diye sordu. Çünkü konuşanların kim olduğunu bilmiyordum. Nasıl bilmezsin? Konuşan kadın mıydı erkek mi? Bilmiyorum. İki kişi fısıldaşırken sesi tam olarak duyamazdım. Bunu anlamıyor musun? Yalnızca bir fısıltı bana kalırsa ama bu yalnızca bir tahmin. Biri kadın, biri erkekti. Çünkü dediklerine bakarak mı söylüyorsun bunu? Evet ama kim olduklarını bilemiyorum. Babamla Gwenda olabileceğini mi düşündün? Olmayacak şey mi? Belki de babam Gwenda'ya evden ayrılmasını, sonra yedi ile yedi buçuk arasında geri dönmesini söylüyordu. Ya da Gwenda babamdan yedi ile yedi buçuk arasında aşağı inmesini istiyordu. Eğer onlar babamla ile Gwenda'ysa polise ihbar etmek istemedin öyle mi? Emin olsaydım ama emin değilim, başkaları da olabilirdi. Hester ile biri, Mary ile, tabii Philip değil, hayır Philip olamaz. Hester ile biri mi derken kimi kastettin bilmiyorum. Ya onu yani adamı görmedin değil mi? Hayır görmedim. Tina sen korkarım yalan söylüyorsun. Oradaki bir erkekti değil mi? Arkamı dönüp yeniden arabama doğru yürümeye başladım. O sırada yolun öbür tarafında birinin hızla yürüdüğünü gördüm.
Karanlıklar içinde bir gölge. Sonra sanırım ileride yolun başında bir arabanın hareket ettiğini duydum. Mikey ve bu kişinin ben olduğumu sandın dedi. Bilmiyorum, sen de olabilirdin. Yaklaşık senin boyunda ve yapında biriydi. Bu arada Tina'nın küçük arabasının yanına geldiler. Mikey, hadi Tina arabaya bin, ben de seninle geliyorum, Güneşburnu'na gidelim. Ama Mikey, sana gördüğün adam olmadığımı söylememin bir yararı yok. Değil mi? Daha başka ne diyebilirim ki? Haydi Tina, Güneşburnu'na gidiyoruz. Orada ne yapacaksın Mikey? Neden bir şey yapacağımı düşündün ki? Sen nasıl olsa oraya gitmeyecek miydin? Eve gidecektim. Philip'ten bir mektup aldım. Tina küçük arabasını çalıştırdı. Mikey genç kızın yanında dimdik ve düşünceli oturuyordu. Demek Philip'ten mektup aldım. Peki ne istiyormuş? Bugün buraya gelip gelemeyeceğimi soruyordu. Beni görmek istiyormuş. Bugün yarım gün çalıştığımı biliyor. Ya seni neden görmek istediğini yazmış mıydı? Bana bir tek soru soracakmış ve benden yanıtını alabileceğini umuyormuş. Kendisine her şeyi anlatmam gerekmiyormuş. O anlatacakmış. Yalnızca evet ya da hayır demem yeterli olacakmış. Ne söylersem söyleyeyim kesinlikle aramızda kalacakmış. Desene Philip bir ipucu yakalamış iz, iz peşinde. Çok ilginç. Kısa bir süre sonra Güneşburnu'na vardılar. Mikey arabadan indi ve sen içeri gir Tina dedi. Ben biraz bahçede dolaşıp düşünmek istiyorum. Haydi git Philip'le konuş. Tina çekinerek yoksa sen, sen kendin diye kekeledi. Yoksa kendimi sevgililer tepesine aşağı atacağımı mı sandın? Haydi Tina, beni tanımıyor musun? Bazen kimsenin kimseyi tanıyamadığımı düşünüyorum. Diyen Tina arkasından dönüp ağır ağır eve doğru yürüdü. Mikey başı önünde, elleri cebinde Tina'nın arkasından baktı. Kaşlarını çatmıştı. Sonra evin köşesini dönerek yukarı pencerelere doğru baktı. Düşünceliydi. Birden çocukluk anıları canlandı gözünde. Yaşlı manolya ağacı, ağaca tırmanışı, yan pencereden içeri girişi, özel bahçesi olarak verilen küçük toprak parçası. Ne var ki bahçeyle uğraşmaktan hiç hoşlanmazdı. Onun asıl hoşlandığı mekanik oyuncakları parçalarına ayırmaktı. Yıkıcı küçük şeytan diye mırıldanarak güldü. İnsan nasılsa öyle kalıyor, pek değişmiyordu. Tina eve girdi ve antrede Mary'e rastladı. Genç kadın kardeşini görünce her nedense şaşırdı. Tina, Redmond'den mi geliyorsun? Evet dedi. Geleceğimi bilmiyor muydun? Mary, Philip söylemişti ama unutmuşum diye mırıldandı. Ben de mutfağa gidiyordum. Bir bakayım Ovaltine gelmiş mi? Philip yatmadan önce muhakkak içiyor da. Christine de ona şimdi ona kahvesini götürdü. Philip son zamanlarda kahveyi çaya yeğliyor. Çayın hazımsızlık yaptığını söylüyor. Mary, kocana neden bir yatalak hastaymış gibi davranıyorsun? O, o yatalak değil ki. Mary bu sözlere bozulmuştu. Gözlerinden öfke fışkırıyordu. Günün birinde evlenirsen kocaya karşı nasıl davranılması gerektiğini sen de öğrenirsin Tina. Bırak da Philip'e karşı nasıl davranmam gerektiğini ben karar vereyim. Tina yavaşça özür dilerim dedi. Şu an bir, kurt, bir evden bir kurtulabilsek diye ekledi Mary.
Burada kalmak Philip'e hiç iyi gelmiyor. Hester da bugün dönüyor. Tina şaşırmıştı. Hester mı? Neden geliyormuş? Ne bileyim. Dün akşam telefon edip söyledi. Hangi trenle geleceğini de bilmiyorum. Sanırım her zamanki gibi ekspresle gelir. Biri Drymont'a gidip onu karşılamalı. Mary daha sonra koridordan mutfağa doğru ilerledi. Tina da kısa bir duraksamanın ardından merdivenlerden çıkmaya başladı. O sırada merdiven sandığının sağındaki ilk kapı açıldı ve Hester göründü. Tina kardeşini karşısında görünce çok şaşırdı. Hester, bana geleceğini söylemişlerdi ama geldiğinden haberim yoktu. Doktor Colgeri arabasıyla getirdi. Doğruca odama çıktım. Sanırım geldiğimden kimsenin haberi yok. Doktor Colgeri burada mı? Hayır, beni bıraktıktan sonra Drymont'a devam etti. Orada birini görecekmiş. Kendiliğinden Mary'nin de gel, geldiğinden Mary'nin de haberi yok. Mary'nin neden haberi olur ki? Karı koca her şeyden uzak, izole bir yaşam sürmeyi yeğliyorlar. Sanırım babamla Gwenda kütüphanedeler. Anlayacağın her şeyi nasıl bıraktıysak öyle. Hiçbir değişiklik yok. Neden olsun ki? Hester dalgın dalgın bilmem ki dedi. Sanırım burayı bir şekilde farklı bulmayı bekliyordum. Hester kardeşinin önünden geçerek aşağı indi. Tina da kütüphanenin önünden geçerek koridorun sonunda Durant'ların dairesine doğru ilerledi. Christine, Philip'in odasının kapısının önünde elinde bir tepsiyle duruyordu. Ayak sesi duyunca hızlıca başını çevirdi. Ah Tina, sen miydin? Korkuttun beni. Ben de Philip'e kahveyle bisküvi getirmiştim. Christine kapıyı tıklattı, sonra tokmağı çevirdi ve içeri girdi. Bu arada Tina onun hemen arkasındaydı. Ancak kadının uzun boyu Tina'nın odanın içini görmesini engelliyordu. Tina birden Christine'in dehşetli haykırdığını duydu. Kadının ellerinden sıyrılan tepsi yere düştü. Şöminenin önündeki parmaklığa çarpan fincan ve tabaklar paramparça oldu. Olamaz diye haykırdı Christine. Hayır, olamaz. Tina Philip mi dedi ve diğer kadının önüne geçti. Doğruca Philip Durant'ın tekerlekli sandalyesinin durduğu yazı masasına gitti. Philip'in yazı masasının başındaydı ve bir şeyler yazıyor olmalıydı. Sağ elinin hemen yanında bir tükenmez kalem vardı. Başı ise tuhaf bir şekilde önüne düşmüştü. Ensesindeki eşkenar dörtgen şeklindeki parlak kırmızı beyaz gömleğinin yakasında kan içinde kalmasına neden olmuştu. Christine öldürülmüş diye mırıldandı. Bıçak, bıçaklamış onu. Hem de tam ensesinden tek bir darbeyle anında ölmüş. Sonra birden sesini yükselterek haykırmaya başladı. Ona söyledim, onu uyardım, yapabileceğim her şeyi yaptım ama dinlemedi. Çocuk gibiydi. Başına gelebilecekleri bilmeden tehlikeli oyuncaklarla oynamaktan hoşlanan küçük bir çocuk gibiydi. Tina Philip'in yanında durmuş ona bakıyor. Bu kötü bir düş, bir kabus diye düşünüyordu. Christine ise genç adamın cansız elini tutmuş, nabzına bakmaya çalışıyordu. Ancak yapacak bir şey yoktu. Nabız atmıyordu.
Tina acaba Philip bana ne soracak diye, diye düşünüyordu. Bu her neyse artık soramayacaktı. Bu arada bilinçsizce etrafına bakınıyor, gördüğü her ayrıntıyı hafızasına kaydediyordu. Evet, Philip bir şeyler yazıyor olmalıydı. Kalem oradaydı ama kağıt yoktu. Onu her kim öldürdüyse yazdıklarını alıp götürmüş olmalıydı. Tina sakin bir sesle aynen kurulu bir makine gibi bizimkilere haber vermeliyiz dedi. Evet, evet, onlara söylemeliyiz. Babana da haber verelim. Birlikte kapıya doğru ilerlediler. Christine kolunu genç kızın omzuna atmıştı. Tam kapıdan çıkarken Tina'nın gözü yerdeki tepsiye, kırılan fincan ve tabaklara takıldı. Christine iç çekerek bunların hiç önemi yok artık dedi. Sonra temizlenir. Tina sendeledi. Christine koluyla destek verip onun düşmesini engelledi. Dikkat et, düşeceksin. Koridoru geçip kütüphanenin önüne geldikleri sırada kapı açıldı ve Leo ile Gwenda dışarı çıktılar. Tina kısık ama anlaşılır bir sesle Philip öldürülmüş dedi, bıçaklanmış. Tina bu bir kabus olmalı diye düşünüyordu. Babasının dehşet içinde haykırması, şok geçiriyormuşçasına donup kalması, Gwenda'nın onları yana itip Philip'in odana, odasına koşması, ölmüş olan Philip'in odasına. Christine yanlarından ayrılarak aşağıya koştu. Mary'e haber vermek gerek ama bunu nasıl yapacağımı bilemiyorum. Zavallı Mary yıkılacak, zavallı yavrum. Bu onun için ne büyük bir şok olacak. Tina ağır ağır Christine'i izledi. Rüya gibiydi, başı dönüyor, göğsünde tuhaf bir sızı hissediyordu. Nereye gidiyordu? Bunu kendisi de bilmiyordu. Sanki hiçbir şey gerçek değildi. Yer ayağının altından kayıyordu. Açık duran sokak kapısından çıktı. O anda evin köşesini dönüp kapıya doğru gelen Mikey'i gördü. Tina sanki ayakları onun özellikle oraya sürüklermişçesine bilinçsizce doğruca ona gitti. Mikey dedi. Mikey, ah Mikey. Mikey kollarını açtı. Tina kendini bu kolların arasına bıraktı. Mikey tamam canım, her şey düzelecek, artık yanımdasın dedi. O sırada Hester de evden dışarı çıktı. Tina genç adamın kollarından sıyrılarak birden külçe gibi yere yığıldı. Mikey çaresizlik içinde Hester'a Tina bayıldı diye seslendi. Şimdiye kadar hiç bayılmamıştı. Hester şoktan olmalı dedi. Şok mu, ne şoku? Hester başını salladı. Philip öldürüldü, haberin yok mu? Nasıl haberim olsun ki, ne zaman, nasıl olmuş? Biraz önce. Mikey şaşkınlık içinde Hester'a baktı. Sonra da eğilerek Tina'yı kucağına aldı. Hep birlikte içeri girip Bayan Argyll'in çalışma odasına gittiler. Mikey Tina'yı odadaki kanepeye yatırdıktan sonra Hester haydi git Doktor Craig'e telefon et. O sırada pencereden dışarı bakmakta olan Hester, arabası bahçede dedi. Babam onu Philip'le ilgili durum için telefonla aramıştı. Etrafına bakındı ve onunla karşılaşmak istemiyorum diye ekledi. Sonra odadan çıktı ve hızla merdivenlerden yukarı koştu. Tam o sırada arabasını park eden Donald Craig de açık duran ön kapıdan içeri girdi. O mutfaktan çıkan Christine karşıladı. Tünaydın Miss Lindstrom. Duyduğum doğru mu? Bay Argyll Philip Durant'ın öldürüldüğünü söyledi. Öldürüldüğünü. Evet efendim, ne yazık ki öyle. Bay Argyll'le polise haber verdin mi? Bilmiyorum efendim. Belki de ölmemiştir, yalnızca yaralıdır diyen genç doktor arabasına gidip çantasını almak niyetiyle yeniden kapıya doğru döndü.
Hayır diyen Christine'in sesi yorgun ve titrekti. Ölmüş, bundan eminim, bıçaklanmış ve elini kendi ensesine götürerek ekledi. Tam buradan. O sırada Mikey de hole, hole çıktı. Merhaba Don. Biraz önce Tina'ya baksanız daha iyi olacak, baygın durumda. Tina mı? Ah evet, şu Redmond'de yaşayan kız kardeşiniz değil mi? Nerede o? Burada, gelin. Öyleyse yukarı çıkmadan ona bir bakayım diyen Don Craig odaya girdi. Bu arada omzunun üstünden hemen arkasında duran Lindstrom'a onu sıcak tutmalısınız dedi. Kendine gelince sıcak çay ya da kahve içirin. Zaten siz bu konuda deneyimlisiniz. Christine başını salladı. Christie, Mary Durant mutfaktan çıkmış holde ağır ağır ilerliyordu. Christine hemen ona doğru gitti. Mikey çaresizlik içinde ona baktı. Mary boğuk bir sesle yalan bu, yalan değil mi? Doğru değil, olamaz. Bana yalan söylüyorsunuz. Daha biraz önce yanından ayrıldığımda sapasağlamdı, hiçbir şey yoktu, yazı yazıyordu. Yazmamasını söyledim. Neden inatla yazmak istedi sanki? Neden bu kadar dik kafalıydı? Neden sanki tüm ısrarlarıma rağmen burada kalmakta ısrar etti? Neden gitmemekte direndi? Christine elinden geldiğince onu teselli etmeye, sakinleştirmeye çalışıyordu. O sırada Doktor Craig de oturma odasından çıktı. Bu kızın bayıldığını kim söylemişti? Mike hayretle doktora baktı ama bayıldı işte. Bayıldığında neredeydi? Bahçede benimleydi. Evden çıktı, bana doğru yürüdü. Sonra birden yere yığıldı. Yığıldı demek. Evet, yığılmış tabii diyen Doktor Craig doğruca telefona gitti. Hemen bir ambulans çağırmam gerekiyor. Ambulans mı? Mikey ve Christine hayretle genç doktora bakıyorlardı. Mary ise söylenenleri duymuyor gibiydi. Donald Craig öfkeyle numarayı çevirirken bu kız bayılmamış dedi. Bıçaklanmış, duyuyor musunuz? Sırtından bıçaklanmış. Onu hemen hastaneye kaldırılmayız, kaldırmalıyız. Sevgili kitap severler, tekrar buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.